Merhaba arkadaşlar, ben Metin. Uzun süredir kanala yani video atmıyorum. Nedeni boş verin orayı siz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrar döndüğüm şerefiyle siz görev kaçacağız. Bu arada gördüğünüz üzere 147 elmasım var arkadaşlar. Dükkandaki kötü ciniyi alabiliyorum. Gece cadısını alabiliyorum. Akıncı boyu alabiliyorum. Sokak kıyafetli Max'i alabiliyorum. El Rudo'yu alabiliyorum sadece. Bugün Frank'le yine yargı dağıtacağız.
Frank'e
Bulamıyorum. Hiç bulamıyoruz. Evet, şu an Frank'i aldık arkadaşlar. Bakayım en çok rütbeli karakterim. <clears throat> Çok kupa. Arkadaşlar en çok kupa Frank'miş. Kill al görevi var. Arkadaşlar bak, size çok iyi bir tane taktik vereceğim. Yük pususu yapacağım. Bilmiyorum, map'e bakmadım. Olur mu acaba? Oo. Hangi map'te gittiğini ben çok iyi bilmiyorum. O yüzden bakacağım bir. Bence gitmez. Gider mi? Ya ben giriyorum yine.
Bu videoya
Like atmayı bekliyorum. Yani uzun sürede like. Plan değiştiriyoruz arkadaşlar. Anne vurma anne yapıyoruz. Şuna bir gireyim ya kesin. <laughs> Bak gördünüz. Kalk şimdi arkadaşlara. Evet şunu. Bir dakika, bu Türk değil değil mi? Hadi. Aldılar. Okey. Yazalım. Evet arkadaşlar, yazıyor adam.
yazdım.
Gitmem gerek. Ya of. Bunlar gerçek. Öteki maç da gerçek olabilir. O da olsun. Öldün öldün. Kısa olduğunu biliyorum ama yani uzun süredir hiç aklımda fikir yok. O yüzden görüşmek üzere. Bay bay.